Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Gel burayı terk et kardeşim.
Yavrusu bu çocuğunu sikeceğim ama.
Amına koydular adamı.
Ne verdiler lan bana?
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı? Yok daha biliyorum.
Kör oldum.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Oley be, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Kız! kırk yıllık yoğurtçuyum, böyle kase görmedim.
Bak bakalım bende öyle göz var mı? Bak bakayım.
Lan silah alsaydım.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Lan silah alsaydım la kanka be.
Gel babaya. Gel babaya. Koş oğlum oradan. Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Manyak mısın? Bütün sermayemi bu işe koydum lan!
Oğlum bağırmasana lan!
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president president'ım. Dikkat et, ayağını denk at.
Ha?
Kim götümü elledi benim?
Ananı sikim kaç. Allah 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 Allah. La burada ne oluyor?
Baba!
Ulan bu herif ne yapıyor?
Ne biçim vuruyorlar?
Namussuz evladım, devrim ihtilal dinlemem. Daha yeter ya.
Baba! Babanın amına koyayım.
Motorla bir yerden uçar. iki yüz bin izlenir. Binlerce like gelir. bir v beş atıyorum TikTok. İzletme bunu da, tamam mı? Bu da izlenmesin. İzleyen kardeşim sen de beğenip takip etme, aman bak kolum falan.
Abi gel, kayıklı motor buldum burada.
Ya oğlum ben bu etekle nasıl motora bineceğim şimdi ya? Bismillahirrahmanirrahim, hele bine gele.
On numara oldu abi.
Abi ben böyle bir şey kendime nasıl yaparım ya? Lanet gelsin. Keşke o mayına falan bassaydım da bu kostümü almasaydım.
Abi şu inşaata girelim mi?
Kardeşim ben bu kıyafetle inşaata falan giremem. Yanlış anlama yani. Şuradan bir inşaat ustası çıksa ne bok yiyecek? Oğlum adam var lan.
Aldım abi.
Nerede lan o? Oğlum senin koyun gütmüşlüğün kadar benim çoban cavurdatmışlığım var lan.
Tamam abi sakin ol ya. Külotlu çorapların kan oldu. <laughs>
Oğlum senin benimle şakan var mı lan? Allahsız köy kahvaltısı.
Abi sana beş tane şarjör vereyim de bana bir tane silah ver ya.
Cesim oradan bakınca Arnavut ciğerine falan mı benziyorum ben? Yani eşek miyim ben? Ya adamlar gelince şarjörü kafasına mı atacağım?
Tamam abi ya verme.
Oğlum abini de mi dolandıracaksın lan aşağılık köpek?
Abi iş ayrı dostluk ayrı, Allah Allah. Abi adam var adam.
Nerede Allah'ın ekmeğini yediğim seni? Nasıl, nasıl vurdum ama?
Abi ben vurdum yalnız.
Kardeşim ben üstüne iki tane mermi attım, yoruldu. Sen de vurdun işte, ben yordum yani.
E
Kimseye eyvallahım yok.
Abi buggy'nin arkasından içeri girdi adam.
Lavuk bana kabadayılık yaptı, çapa baba dedi, dengemi bozdu. Onun dengesini bozacağım, Azrail olacağım.
Gelek mi abi yardıma? Bot bot abi o.
Bunun aklını alacağım. Vurdu mu? Vurdu. Kafama gözüme her yerimi vurdu. Onu ben aldım.
Diyeyim mi kardeşim yani bunlar eline bence iki roli şey almışlar, sargı bezi almışlar, tamam mı? Mermi yedikçe bence bunlar yaralarını sarıyorlar abi. Yani bunun başka bir açıklaması yok. Bilmiyorum yani. Adamlar delik deşik oldu ya. Yani bir bardak su içseler midelerine yetişmez aminim.
Abi araba geliyor abi.
La yeter artık, hedef ben miyim lan? Yoruldum Allah'ıma namusum. Gel lan buraya, gel. Gel gel ne, ne gelin lan arabadan he? Adam vurmaktan başıma ağrı girdi ya namusuma. Bak arkadaki arkadaşına çektim, bayılttım, yere düştü. O siktir oldu gitti yani. Bir it mi düştü, arkadaşım düştü, hiç umurumda değil. Oğlum boklar la bunlar, Allah'ıma kitabıma.
Abi karşıdaki evin içinde abi adam.
Dur kardeşim alacağım, dur dur. Ha nerede ha?
Abi. Abi.
Ces, ces.
Abi iyi misin abi?
Oy. Cesim gırtlağıma çekti kardeşim adam bir tane. Nerede o fırlama, nerede? Dur. Çak. Gitti. <laughs> Oğlum nasıl oldu la? Adamın beş yüz metre öteden yani bokunu duvara sürdüm la. <laughs>
Abi gel kayıklı motor buldum burada.
Ya oğlum ben bu etekle nasıl motora bineceğim şimdi ya? Bismillahirrahmanirrahim, hele bine gele bak.
<laughs> On numara oldu abi.
Abi ben böyle bir şey kendime nasıl yaparım ya? Lanet gelsin. Keşke o mayına falan bassaydım da bu kostümü almasaydım.
Abi şu inşaata girelim mi?
Kardeşim ben bu kıyafetle inşaata falan giremem. Yanlış anlama yani. Şuradan bir inşaat ustası çıksa ne bok yiyecek? Oğlum adam var lan.
Aldım abi.
Nerede lan o? Oğlum senin koyun gütmüşlüğün kadar benim çoban cavurdatmışlığım var lan.
Tamam abi sakin ol ya. Külotlu çorapların kan oldu. <laughs>
Oğlum senin benimle şakan var mı lan? Allahsız köy kahvaltısı.
Abi sana beş tane şarjör vereyim de bana bir tane silah ver ya.
Cesim oradan bakınca Arnavut ciğerine falan mı benziyorum ben? Yani eşek miyim ben? Ya adamlar gelince şarjörü kafasına mı atacağım?
Tamam abi ya verme.
Oğlum abini de mi dolandıracaksın lan aşağılık köpek?
Abi iş ayrı dostluk ayrı, Allah Allah. Abi adam var adam.
Nerede Allah'ın ekmeğini yediğim seni? Nasıl, nasıl vurdum ama?
Abi ben vurdum yalnız.
Kardeşim ben üstüne iki tane mermi attım, yoruldu. Sen de vurdun işte, ben yordum yani.
E
Oradan nasıl vurdu bu beni ya? Şansı yaver gitti. Güzel gününde. Uzaktan çok iyi bir atış yaptı. Profesyonel gibi gözüküyor. Hile! Anasını satayım, kapat! Hileyi kapat şeref! Ban geliyor arkadaşlar, ban çık çık ban ban ban.
Burada adam yok herhalde ya, rahat. Ani! Cesim bir tane belime mermi yedim abi ben. Uy. Yeter artık ya. Belimiz, bacağımız, götümüz hiçbir yerimiz kalmadı. Her yere mermi yedik arkadaş.
Abi burada güvendeyiz şu anda.
Tamam kardeşim, sıkıntı yok, burada bekleyeyim. Aa, Cesim kaç, kendini kurtar kardeşim.
Tamam abi, ben gidiyorum abi.
Oğlum nereye gidiyorsun lan, gel benim bura, burada bırakma gel. Aa, ay. Dırnağına sıçayım senin çocuk, gel buraya gel, beni canlandır gel.
Abi sürünerek yanıma gel abi.
<laughs> Oğlum zaten beyaz külot giymişim, götüm iki kilometre öteden belli oluyor. Bak bir tane çekecekler bana, çabuk gel.
Abi a- abi fazla mermi var mı? Mermi bitti abi.
<laughs> Oğlum Allah seni kahretsin çocuk. Oğlum abim burada sürünüyor, sen mermi diyorsun. Kaldır beni, kaldır.
Nasıl abi, iyi kaldırıyorum ama değil mi? <laughs>
Cesim takım arkadaşına sıkma olsaydı var ya, bir şarjör mermiyi boynunun köküne boşaltırdım senin şimdi. Kardeşim Allah'ını seversen düzgün sür. Aa, aa, ananı arvadını oğlum, ayağım da akıldı, gel gel.
Abi abi iyi misin?
Uy.
Abi etrafta adam, adamlar var abi. Çabuk ağacın arkasına gel.
Geri geri.
Abi bak yedi kişi kalmış, oraya gitmeyelim bence.
He, şu ağzını açtın ya, kesin orada kurşunlarlar şimdi bizi.
Bin abi bin, gidelim abi.
Ya oğlum sen bilerek mi motor bulup getiriyorsun ya? Hele bak arkada manita gibi oldum hele bak. Albayın kızı gibi oldum ya.
Abi motora teyp takmışlar bak, her osurdukça şarkı değişiyor bak.
Oğlum bu nasıl iş lan böyle? Dur bir de ben değiştireyim dur.
Artık
<laughs> İyiymiş ha.
Her şey.
Aba yeter kardeşim, beş altı tane daha şarkı değiştirirsem götüm yırtılacak galiba.
Abi adam burada abi. Abi adam beni öldürdü, gel gel gel.
Lan nerede adam? Ne nerede? Ananı. Cesim gerçekten de bizden bir bok olmaz abi. Oğlum biz askerliği boşuna yapmadık lan, az çatışmadım ben askerde.
Abi sen askerliği nerede yaptın ya?
Ee, kardeşim İzmir'de yaptım da e, İzmir'in kuzey Irak'ında yaptım yani. Orada çatış, çatışma falan vardı yani. Oğlum sen benim böyle durduğuma bakma. Ben askerde manyak bir şeydim yani. Herkes taramalıyla giderdi, ben okla giderdim. Okun ucuna da el bombası bağlayıp atardım yani. Efendime söyleyeyim şimdi yalan olmasın, yüz yüz elli tane terörist öldürdüm yani tek seferde.
Abi helal olsun vallahi, hayran kaldım ha.
He abim he, bakma sen, biz her şeye tövbe ettik yani. Bir telefon açsam şu an buraya ikişer tane nükleer bomba atarlar, her yeri dümdüz olur yani.
Abi manyak mısın, ne nükleer bombası, biz de buradayız ya.
La kafanı yorma oğlum, Allah'ın dediği olur ya. Cesim kardeşim bak dikkatli sür, arabayı duvara falan vurma tamam mı kardeşim? O la yavaş ol. La duvara sıfır geçtin ha, itin en iyi.
Abi bak ikide bir bağırıyorsun, zoruma gidiyor. Yapma abi.
Bağırırsan ne olacak lan ha? Abini mi döveceksin ha? Düzgün bak lan bana. Düzgün bak. La yavaş oğlum ya. Allah seni kahretsin, emniyet kemeri götüme battı.
Kardeşim bu saatten sonra var ya bana mermi sıkabilecek adam yani kolay kolay çıkmaz diye düşünüyorum yani. Ah, ah!
Ne oldu abi? Abi geliyorum abi.
Cesim, Cesim, yedim yedim, Cesim, bayıldım bayıldım, gel gel gel.
Bir, bir dakika bekle abi. A, a aldım abi adam, tamam abi aldım.
Oğlum adam beni Cici Bebe reklamındaki bebek gibi ettiler. Belim kırıldı namusuma. Cesim adamlar aşağıda abim bak bizi görmediler bak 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 daha doğayı keşfediyor bak. Ça! <laughs> Bir tane yedi. Baba daha, daha ne oldu, ne oldu diye acaba? Nerede mermi geliydi? Cesim <laughs> adam mermi yiyince var ya bence adını unuttu abi. Elinde M yirmi dört vardı yere bıraktı niyeyse. Yani ben de sebebini bilmiyorum. <laughs> Aa bak dama çıkmış bak dur dur bakayım dur. Zing! <laughs> Öldü. Gitti. Bak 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 daha daha debeleni bak. Onu kaçtı la. Neyse ya dur iki saat daha yaşasın gariban. Cesim on mal oldu ha bak içeride kesin televizyon izlemeye gitti. <laughs> Oğlum saklansana şurada ya.
Abi bu kadar korkma, ne olacak sanki ya? Vallahi, aa, aa!
Oğlum kafa üstü gidik ya bu paraşüt ne zaman açılacak? Heh, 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 açıldı tamam. Oğlum bak Cesim iyi ayarla ha bak binaya minaya çarpmayak.
Abi inerken paraşüt açılmazsa ne olacak?
Yedek paraşüt açılır herhalde ya.
O da açılmazsa ne olur abi?
Oğlum sen ne olsun istiyorsun lan? Aşağılık dümbük. Ya en fazla toprağa yüz yirmi kilometre hızla çarparsın yani. Diğer tarafa Michael Jackson olarak gidersin yani. En fazla o oldu yani.
Abi dışarıda mermi sıkıyorlar ha.
Oğlum onlara sıkmayı öğreten abileri kuru sık lan. Dur ben zamanı gelince hepsini sıkacağım bekle. Ağay bir kostüm bulayım da şu üstümdekini bir değiştireyim ya. Öyle bak kahpe pulu gibi geziyorum ha.
Abi sen silah falan buldun mu ya? Fazla var mı? Bana da versene.
Kardeşim Allah seni inandırsın hiç bulamadım ya. Cesim oğlum burada adam var gel gel.
Hani nerede abi?
İleri doğru kaçtı aşağılıklar. Dur ben dur alacağım dur onlara bak. Dur. Nerede o? Hı? Seni Allah'ın ekmeğini yedim seni. Ça. <laughs> Ça ça ça.
Abi helal olsun, iyi sıktın ama ha.
Oğlum abin bunların içinden geçer de işte yağlı yoğurtlar fırsat vermiyor abine.
Abi iyi malzeme varmış üstünde, gel gel.
Dur geleyim abi bir dakika dur. Cesim hazır mısın abim?
Hazırım abi.
La Cesim oğlum bura on on beş tane adam indi ha. Oğlum adamların paraşütleri şekilli şukullu bizimki sofra bezi gibidir aynı la. Biz de işte öpücüklü ceketle orada burada kertenkele gibi gezek anca.
Mustafa abi adamlar yukarıda abi, gel gel çabuk gel.
La oğlum daha ben silah bulamadım silah ha. Tamam tabanca aldım bir tane kardeşim. Ya! Topuna bir tane attım sızlattım adamı.
Abi aşağı gel abi.
La oğlum düzgün silah bulamadım ki öpücük Ahmet gibi gezeyim ortada. Aa adam burada burada. Ça ça ça. Gitti. <laughs> Oğlum tabancayla sıkınca nasıl oluyormuş la? Bir kere iki tane attım caf caf etti bir kere. Üstündeki gö gömlek eridi dersine yapıştı aminim. <laughs>
Abi yukarıdan ayak sesi geliyor, dikkat et.
Oğlum bende mermi de yok. Adam karşıma çıkarsa parmak mı çalacağım ne diyeceğim? Aa adam burada Allah'ıma burada. Senin Allah'ın ekmeğini yedim. Zing zing. Oğlum Cesim mermi bitti kardeşim mermi bitti. Oğlum silahsız adama silah çekilir mi lan? Aşağılık köpek. Aa. O ani Cesim. <laughs> Yumrukla öldürdüm adamı kardeşim.
O nasıl oluyor abi ya?
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi.
Gel hele gel gel.
Aygırla tecavüz eden orangutan gördüm orada.
Cana gelecektim, mala geldi.
Yas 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 yas.
Bunda Alzheimer başlangıcı var.
Alın oğlum, o piçi alın lan. Asıl piç bu işte lan.
Ulan genç yaşımda katil zanlısı oldum ben.
Ay inşallah sikmezler.
Ama bu şekilde olmaz ki ya. Bir çekiyorum Angus geliyor, bir çekiyorum Micit geliyor. Böyle olmaz.
Suratıma işe de eşyol.
Arkadaşlar silah olan var mı?
Oha kız mı lan bu? Koş lan koş.
Al kıyafetine kadar al.
Ya sen drop'a sürsene, ben sis çektim. Hayır hayır sis lan, ne el bombası. Vurma çarp. <laughs> Ben sis çekmiştim bak, cidden sis çekmiştim, hayır. <laughs>